2018'de göreve geldiğimizde biz tüketici hakem heyetlerinde gelen dosyalar, şikayetler hep odamıza, tüketici hakem heyetlerinin gönderdiği hep odamıza gelirdi. Bir iki sene falan 2020'ye kadar diyeyim bizlere geldi. Bunları arkadaşlarımızla, meslek arkadaşlarımızla beraber bütün polyesterci boyacı olsun, döşemeci olsun, yönetimimizde olan arkadaşlar, işte mobilya imalatı olsun, mobilya mağazacımız olsun, hepsi yönetimimizde bütün arkadaşlarımız bulunuyor. Hakem heyetleri göreve geldiğimizde bütün sorunları ikili ilişkiler olan müşteriyle ve mağazacıyla olan ilişkilerde bizlere gönderiyorlardı. Bütün şeyleri denetleyip, komple kontrol edip, evlere gidip her iki tarafta ürünleri kontrol edip ondan sonra bilirkişi masamızda toplantımızı yapıp hatanın, kusurun nerede olduğunu esnaf arkadaşlarımızla beraber masaya yatırıp bunları inceliyorduk. Döşemecisi olsun, çekirdekten meslekten gelen boyacımız olsun, polyestercimiz meslekten gelen arkadaş, imalat sektöründe olsun meslekten gelen arkadaş. Bunlarla beraber her şeyi inceleyip bizzat evlerinde, yerlerinde neden kusurlar olduğunu bütün meslek erbabıyla beraber kontrol ediyorduk. Ama 2020'den sonra bir değişiklik oldu bu olaylarda. Bize gelmemeye başladı. Burada şunu tahmin ediyoruz. Herhalde yasada ya da bir şeyde bir açıklık olduğunu tahmin ediyoruz biz odalar olarak. Meslek liselerindeki hocalarımız galiba bu olaylara el attı diye düşünüyoruz. Çünkü ondan sonra bir dernekler, kurulan bir dernekler var. Oralara bir evrak, bir belge alıp bunları meslek edinmiş gibi biz yöneldiler. Odalarımız, meslek gruplarımız varken, meslek erbaplarımız, sanatkarlarımız varken okulda öğretmen, hocalık yapan insanın bu tespiti yapması imkansız diye düşünüyorum ben. Mesleğin içinde değil ki, sadece öğretim üyesi kendisi. Sadece kitaptan olur ama biz çekirdekten mesleğe yetişmişik. Kusurun nerede olduğunu dolapta, koltukta, süngerinde mi, kumaşında mı, her türlü meslek erbabımız burada.
Bununla ilgili yani biz düzenlemenin geri getirilmesini istiyoruz. Biz bunun için oda olarak, Bursa Marangozlar Odası olarak biz gereken yazılarımızı, yazışmalarımızı federasyonumuza, olsun bir üst kuruluşumuz TESK'imize, gereken yazılarımızı, gereken sorunlarımızı ilettik. İnşallah değerli büyüklerimiz bu hatadan çok çabuk dönerler de bütün ürünlerimizi, bütün şeylerimizi meslek erbapları ellerine alsın diyelim.
Perakende sektöründe nihai tüketici, düğüncü ya da evine kullanmak üzere mobilya almaya gelen perakende müşterisi ürünü beğenerek, görerek alıyor. Alırken de bazı özellikler istiyor. O özellikleri de perakende sektörü satmak için firma satış yetkilileri ya da firma sahipleri tabii ki bazı tavizler veriyor ve perakende müşterisinin kendine arzuladığı tarzda modeli geliştiriyor. Bitirdikten sonra da evine teslimata gidiyor. Aradan bir 15-20 gün geçiyor. Perakende sektörü firmasına nihai tüketici arıyor ve bu benim istediğim gibi olmamış deyip kayıtsız şartsız bir şekilde iade etmeye çalışıyor. Bu da inanılmaz derecede mağazacıları rahatsız ediyor. Ve üretim maliyeti aynı zamanda sevkiyat maliyetleri çok yüksek olduğu için karlılıklar da az olduğundan zarar görüyorlar. Bunun önüne geçmeyi istiyoruz. 2018-22 yılları arasında Bursa'da Bursa Marangoz ve Benzerleri Odası'nın tahkim heyetine sunardı ve onlar da işin erbapları, işte boya hatasıysa boyacılar, döşeme hatasıysa döşemeciler, mobilya üretim tarafındaysa mobilyacılar, marangozcular gider hatayı tespit ederdi. Kullanıcı hatasıysa onu kullanıcı hatası olarak belirtirdi. Değilse müşteri hatası olup ne tüketiciyi ne de mağazacıyı ne de üreticiyi üzmezlerdi, adaletli olurlardı. Şu ansa benim bildiğim kadarıyla meslek liselerinin emekli öğretmenleri ve mevcut bilir kişiler sivil toplum örgütü kurarak bunlara görev veriliyor. Bunlar üretici değil, sadece öğretmen ve teorik olarak okumuş insanların kararlarıyla iadeleri oluyor ve bu iadeler de hem üreticiyi, imalatçıyı hem de mağazacıyı çok ciddi anlamda üzüyor. Çünkü verilen kararlar birçoğu yanlışlıkla bilerek değil müşteri arzusuna istinaden veriliyor. Sektörümüzle alakalı perakende sektöründe, mobilya sektöründe özellikle tüm meslektaşlarım internet alışverişi için platformlar kuruyor. Bu platformlarda ürünlerini internet sitelerinde yayınlayarak satıyorlar. Nihai tüketiciler bu ürünleri beğenerek alıyor.
Evlerine gittiğinde birçoğunu tenzih ediyorum ama genellikle en büyük şikayetlerden biri de bu. Ürünü birkaç gün kullanıp ondan sonra vazgeçerek iade ediyor. İnternet satışında mobilya sektörü metrekare, metreküp kapladığı için ulaşım bedelleri çok yüksek. Geri iadelerinde de aynı bedellerin iki katını ödediklerinden dolayı e-ticarete aslında çok arzulamalarına rağmen giremiyorlar. Korkulu rüyaları oldu iadeler. İade etmelerin sebebinden dolayı da ciddi bir zarar görüyorlar. Bu zarardan kaynaklı da e-ticarete önem verdikleri kadar da korkulu rüyaları oldu. Bugün mobilya sektörü 15 günlük iade süresinden tenzih edilerek ürünün müşteri tarafından alındıktan sonra gerekirse bununla alakalı bir platform kurulup ürünün gerçekten hatalı olduğunu ya da istedikleri ürün olmadığını ispatlayarak iade şartını olması sektöre bakış açısını ya da sektörün sürdürülebilir olması, yenilikçi olması için böyle bir kararı değiştirme ya da kararı düzenleme için gerekli makamlara çağrıda bulunuyoruz.